Merhaba arkadaşlar, bugün meybuz yapacağız. Gidip de o kadar para vermenize evdeki meyve sularından meybuz. Hadi başlayalım.
Sadece Pepsi ve Fanta kullanacağız arkadaşlar. Ve bu kaba dökeceğiz. Sonra da buzluğa.
Şimdi biz hazırlamaya başladık ama tabii siz istediğiniz kalıpta ve istediğiniz meyve sularıyla kendiniz yapabilirsiniz. Ee, mesela e, hani böyle maden sularıyla çok şuraya taşırma, neyse o, o ikisini yaparız. Şu birlikte olsun. Mesela maden sularıyla sanki suyla yapmışsınız gibi arkadaşlarına verip, özellikle de asit asiti içemeyen bir arkadaşınıza verip onu kandırabilirsiniz. Bu çok güzel olur. Hatta bunu bir gün deneyelim.
Aynen.
Aslında ben asitli içemiyorum ama bunu yapmayı ben istediğim için mecbur başka bir arkadaşa yapacağız. Tabii videomuzda olursa o da. Şimdi bunları boşaltıyoruz. Aha, geri zeka.
<laughs>
Pastaya geldi. Pasta. Şu yaptığına bir bakar mısınız? Pepsi'yi döktü. Ben temizliyorum bir de üstelik.
Sen ben de... Aa, bakın.
Pırı.
Pırıl pırıl. Deneyen tavsiye ederim. Burada bu karışık.
Ki şu dur şunları bir hemencecik üfleteyim.
Şimdi arkadaşlar Fanta'yı katacağız.
Vıy. Oy.
Karışık da olabilir.
<laughs> Biraz damladı öbürünü.
Biraz damladı çünkü öbürüne.
Zaten karışık olacak.
Pepsi ile karışık da yapabilirsiniz isterseniz.
Ee, biz Pepsi ile karışık yaptık.
Gayet güzel oluyor yani.
Zaten biz önceden de denemiştik zaten, o yüzden Pepsi daha güzel oluyor. O yüzden iki tane Fanta yaptık.
Evet. Şimdi buzluğa donmaya gidiyor.
Evet. Hadi.
Hemen buzluğa koyuyoruz. Bakın biz böyle kolalı meybuzlar da yaptık.
Biz burada e, kolalı kolalı yaptık. Bunları e, gene donunca e, çekeceğiz. O zaman part iki ile görüşürüz.